Hayatı mahvolacak. İnsan içine çıkamayacak. Bırak onu, bırak, bırak.
Benim harika bir fikrim var ve bu sivilceyi yok edeceğim.
Onu patlatacak mısın sen?
Hayır, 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 hayır anne, hayır.
Hayır, sadece bakıyordum. En iyi arkadaşım Mayuri'nin babası Ludhiana'da doktor. Bu yüzden böyle küçük sorunların çözümünü biliyorum. Onu tedavi edebilirim.
Ciddi misin? Gerçekten gidecek mi yani?
Evet, kesinlikle iyileşeceğinden eminim. Gidip sana bir krem hazırlayacağım.
Bir dakika Kritika. Bak, senin tedavin onun sivilcesini iyileştirmezse ne yapacağıma dair söz veremem, anladın mı? Bir şeyi açıklığa kavuşturayım. Burası benim evim. Ve bu evi yöneten tek kişi benim, anlıyor musun? Beni duydun mu? Sesimi ve sözlerimi kimse kesemez.
Neden bu eşarp sürekli karşıma çıkıp duruyor? Bugün yine çıktı. Ne zaman karşıma çıksa onu görüyorum. Bu bayan eşarp. Bayan Tatlıses.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.